Selam herkese, ben Aysun Yazar. Birçoğunuz beni tanıyorsunuz Kartların Meleği olarak. Şimdi Aslan Dolunay'ı var ve bu Aslan Dolunay'ı hakkında birazcık konuşmak istedim. Aslında birçok noktada da uyarmak istedim diyeyim. Çünkü Aslan Dolunay'ı biraz gerçekten bize eski döngülerin kapatıp yeni döngülerin açılacağını, eski kalıpları bırakmamız gerektiğini, yeniliğe açık olmamız gerektiğini söylüyor. Bu yüzden bunun üzerine birazcık konuşalım. Aslan Dolunay'ı gerçekten çok güçlü bir dolunay. Bu dönem gerçekten güçlü bir dolunay gerçekleştireceğiz. Bir döngünün sona erdiğini ve yeni bir döngünün başlayacağını gösteriyor bize. Ama Aslan Dolunay'ında birkaç şey duyarmak istiyorum. Malum birçoğunuz aslanları tanıyorsunuz. Kendisi aslan olanlar da var. Aslanlar kendilerine olan özgüvenleri çok yüksek karakterler oldukları için egosal problemler yaşayabiliyorlar. Bu yüzden bu dönemde aslanın bize verdiği bir ego sorunu yaşayabiliriz. Ben daha iyi bilirim, ben yaparım, ben ederim gibi birçok alanda tartışmalara da yer verebiliriz bu yüzden. Bu konuda lütfen bu dolunayda dikkat etmenizi isteyeceğim. Çünkü bu <coughs> pardon, ben kavramı egosal problemleri getirdiği gibi karşınızdaki insanı kırabilir, tartışmalara neden olabilirsiniz veya hiç olmayacak bir olayın çok çok büyümesine sebep olabilir. O yüzden lütfen bunlara çok dikkat edin. Cesaretimiz çok artabilir bu dönem. Özgüvenimiz çok yükselebilir. Ama özgüven iyidir, güzeldir ama cesaret, her konuda cesaret edilir mi? Evet, biraz oturup düşünmek lazım. Çünkü cesaret ettiğiniz konuda evet <coughs> ben bunun üzerinden gelirim dediğinizde altından neler çıkabileceğini, karşınıza hangi sorunlarla karşılaşabileceğinizi bilmediğiniz için her konuda cesaret ederken lütfen bir oturup düşünün ya da araştırarak devam edin. Temkinli adımlarla devam edin. Sağlam adımlarla ilerleyin lütfen. Bu dönem çok fazla taklitler görebiliriz. Bir başkasını taklit edenlere çok karşılaşabiliriz. Hani şey kafası olacak, taklitler aslını yansıtır. Evet, taklitler aslını yansıtabilir. Fakat şöyle bir durum var. Buna biz de düşebiliriz. Biz de birini taklit etmek isteyebiliriz. Bir de birini kendimize idol alıp onu yaptıklarını ya da onun söylediklerini söylemek isteyebiliriz. Bu konuda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında birini taklit etmek yerine kendi içimizdeki kendimizi bulmamız gereken bir dönem. Özgüvenimizi <coughs> tartmamız gereken bir dönem. Bununla beraber hayatınızda çok istediğiniz bir durum varsa, yapmak istediğiniz bir şey varsa veya o örnek aldığınız kişinin hayatında yapılan şeyi siz de yapmayı düşünüyorsanız kendinizin ne kadar cesaretli olduğuna, kendinize ne kadar güvendiğinize dönüp bir bakmanızı isteyeceğim. Yani taklit yapmak yerine kendinizle bunu başarmaya çalışırsanız daha olumlu açılarla size dönecektir çünkü. <coughs> Görüşlerimizi eski, yani tabiri caizse çok özür dilerim, kimse burada alınıp kırılmasın. Ben de bazen çünkü bu yöntemlere devam eden kişilerden biriyim. O yüzden kimse farklı bir şey düşünmesin. Şu an bu durumu söyleyebilecek çok net bir cümle <laughs> bulamadım, kusura bakmayın. Eski kafalıktan çıkmamız gereken bir dönemdeyiz. Farkındaysanız dünya değişiyor, iklim değişiyor, evren değişiyor, insanlar değişiyor. Biz bir bilim çağındayız. Her şey değişiyor ve gelişiyor. Her gün yeni bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. O yüzden bazı kalıplarımızı artık değiştirmemiz gerekiyor. Eski kalıpları, eski düşünceleri, eski inançları belki de. Bunların hepsini yıkıp kendimize gerçekten yeniliği açmamız gereken bir dönem. Bu dolunay da bize bunu üstüne basa basa çok fazla vurgulayacak. Bu yüzden çok çok dikkat edin. Eski kalıplardan çıkmak isterken bazen çok acayip derecede saçmalayabiliyoruz, bocalayabiliyoruz. Veya eskiyle yeniyi karıştırabiliyoruz. Bunlar olabilir. İnsanız biz, her şey olabilir. Ama yenilik demek illa kendi kalıbından da çok çok ödün vereceksin, çünkü kendi hayatından çıkacaksın demek değil. Ama düşünce yapımızı değiştirmemiz gerekiyor. İki zıt kutupların bir araya geldiğini, o iki zıt kutupların anlaştığını göreceğimiz bir dönemdeyiz. İyinin altından kötünün, kötünün altından da iyinin çıktığını göreceğimiz bir dönemdeyiz. Dış görünüşe çok fazla biliyorsunuz, hemen dış görünüşe bir yargı oluşturulur biz toplum olarak. O dış görünüşü gördüğümüz anda hemen bir şey söyleriz, bir şey yakıştırırız. Ama altından çok farklı bir insan çıktığını görürüz. Bunların gerçekten alalen fazlasıyla göreceğimiz bir dönemdeyiz. Bunu bilmenizi istiyorum. Kaybetme korkusu olmadan riskli işlere atılabiliriz. Cesaret çok fazla artabilir. Ama bu riskin neler olduğunu az çok tahmin etmek lazım, görmeye çalışmak lazım. Aksi halde sıkıntılı, canımızı acıtacak veya bizi zor duruma sokacak durumlar da ortaya çıkabilir. Bu dönem buna da dikkat edin. Onu en son söyleyeyim. Kendinize bakın. Temizlik, titizlik, sosyalleşme, gezmek, eğlenmek, ne bileyim bir yerlere gitmek, yeni yerler keşfetme isteğiniz çok fazla artabilir. Özellikle bu dönem o içimizdeki o kıpır kıpır çocuk tekrar uyanmak isteyecek, ne bileyim kalkıp bir salıncakta bile sallanmak isteyebilirsiniz. Bunlar çok çok normal şeyler. Bunu yapmaktan da çekinmeyin bence. Bazen utanıyoruz diyorlar. Utanılacak hiçbir şey yok. Kadınların birbirine düşman olduğunu, kadından gelen düşmanlıkları, kadının kadına verdiği zararları çok fazla görebiliriz. Yıllardır çok samimi arkadaşım, o hayatta bana böyle bir şey yapmaz, o benim kardeşim dediğiniz insanlardan çok ciddi anlamda darbeler görebilirsiniz. Bunlara çok dikkat edin. Kadınlar konusunda ciddi bir sıkıntı yaşayacağız çünkü.
Bununla beraber şiddet olayları artabilir. Pedofili olayları artabilir. Bunları çok göreceğiz maalesef. Bu konuda gerçekten gergin durumlar, sıkıntılı süreçler olabilir. Rabbim kimseye yaşatmasın diyorum ama bazen de maalesef bu tarz olaylara çok fazla karşılaştığımız için toparlayamadım bile cümleyi farkındaysanız. Umarım Rabbim yaşatmaz böyle şeyleri. Bununla beraber trafikte gerginlik, kaza, acele etme, birbirini sıkıştırma, makas atma gibi durumlar yaşanabilir. Bunlar ciddi anlamda gerçekten büyük kazalara neden olabilir. Lütfen uykusuzsanız yola çıkmayın, yorgunsanız yola çıkmayın. Toplu taşımalar kullanırken, bu toplu taşıt araçlarına binerken maalesef bu dönemler çok fazla artmaya başladı. Ciddi anlamda kazalar oluyor. Gündüz olanları daha çok tercih etmeye çalışın diyeceğim ama o biraz şans meselesi gibi bir şeye dönüştük. <coughs> Yolculuk yaparken çok dikkat edin. Eğer kendi aracınıza yolculuk yapacaksanız lütfen bakımlarını yapın ve sakin ve yavaş. Yani geç gidin ama sağlıklı gidin lütfen. Bu dönem tiroid, boğaz hastalıkları çok fazla sıkıntı yaşatabilir. Benden de malum görüyorsunuz, boğazla ilgili sıkıntım var. Gözlerle ilgili problemleriniz varsa, alerji sorununuz varsa, arpacık diyoruz, arpacık çıkabilir, alerjileriniz artabilir. Veya çok uzun zamandır farkında değilsinizdir. Gözleriniz böyle yorgunluk zannediyorsunuzdur, uykusuzluk zannediyorsunuz ama gözlerinizle ilgili bir problem olabilir. Lütfen bir göz doktoruna görünün. Kalp krizleri, omurilikle ilgili problemler, sakatlanmalar, damarla ilgili sıkıntılar, damar tıkanıklıkları olabilir, kas yırtılmaları olabilir. Bunlara çok çok dikkat edin. Eğer spor yapıyorsanız bu alanda zaten neler olacağını biliyorsunuz. Ama yeni spora başladıysanız ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da spora başlamayı düşünüyorsanız. <coughs> Organ mafyaları ile ilgili tatsız durumlar duyabiliriz. Medyada, gündemde olan, ön planda olan insanlarla ilgili kayıplar olabilir. Medyada çok tatsız, çirkin, hayatımızı alt üst edecek haberler duyabiliriz. Ve yine yukarıdakilerden, yani ön planda olan insanlar hakkında gerçekler ortaya çıkabilir. Aa, bu da mı diyebiliriz. Bunların hepsi bu dönem gerçekten karşımıza pat pat çıkacak şeyler. Sel, su baskınları. Bunlara çok dikkat edin. Çünkü havanın çok sert açıları olacak bize. Çok aşırı soğuklar, aşırı yağışlar. Yani bu maalesef yeraltı yapımından dolayı, <coughs> altyapı sisteminden dolayı çok yerde baskınları oluyor. Evlere su giriyor, insanların canına mal oluyor. Bu tarz tatsız olaylar, doğa olayları yaşayabiliriz. Bunlara çok çok dikkat edelim.
Büyük beklentilere girmeyelim, olur mu? Yani ben her zaman, benimle konuşanlar beni biliyorlar. Danışanlarıma da hep söylüyorum. Hayat sen neysen o çünkü. Yani bu hayatta neyi düşünürsen, neyi istersen, evet elinde sonunda onu sana bir şekilde Yaradan veriyor. Fakat şöyle bir durum var. Size verilen bu durum gerçekten hayırlısını mı istiyorsunuz? Yani mesela ben bununla ilgili bir yazı okumuştum ve herkese örneğini veriyorum. Yurt dışında sürekli, yani okuduktan sonra yurt dışında meslek sahibi olmak isteyen birisi sürekli yurt dışına atanmak istiyorum, yurt dışına atanmak istiyorum diyor. Ve atandığı yer Suriye oluyor ve oturup diyor ki ben <coughs> burayı dememiştim. Yani o yüzden dua ederken de duanın çok önemi var. İsteklerimizin de çok önemi var. Bir şeyi isterken gerçekten onu detaylı bir şekilde dillendirmek gerekiyor. Dua ederken detaylı dualar etmek gerekiyor. Bu yüzden lütfen eğer kalbinizden çok istediğiniz şeyler belki de yanlıştır, belki de sizin hayatınızı gerçekten kötüye etkileyecektir. Belki sizi çok mutsuz edecektir. O yüzden duanızı ederken, birini isterken hayatınıza sizin için gerçekten iyi mi ve hayırlı mı? Önce onu dile getirin, ondan sonra isteyin. Çünkü toplum olarak değişiyoruz, hayat olarak değişiyoruz. Bazı kayıplarımız çok yüksek. İnsani ve manevi olarak kaybı başladı. Ben şöyle çevreme baktığım zaman iyilik, hoş sohbet, muhabbet, güler yüzlülük çok fazla görmüyorum artık. Nerede birisi var onu kötüleme ya da işte yaptığı şeyleri kıskanmada. Bunlardan uzak duralım. Çünkü hepimiz kalbimizin sınavını vereceğiz. Hepimiz kalbimizle sınanacağız. Kalbinizi ferah tutun, kalbinizde dualarınızı, iyiliğinizi eksik etmeyin. O zaman daha farklı olacağına çok inanıyorum çünkü. Çok şükür, gerçekten çok şükür. Rabbim kalbime kötülük vermesin diye hep dua ederim. Rabbim gerçekten kalbimi bozmasın. Çünkü bu ona emanet. Biz onlara emanetiz aslında. Ve bir sınavın içindeyiz. Bu sınavı da güzelliklerle vermek istiyoruz. Umarım hepiniz kendiniz için iyi bir şeyler yaparsınız. Kendinizi geliştirmek için iyi bir şeyler yaparsınız. Değişim için iyi bir şeyler yaparsınız. İnanın bana o zaman daha farklı bakacaksınız hayata. Dolunay hepinize güzelliklerle ve umutlarla gelsin. Kalbinizden geçen her şey iyiliğiyle gelsin. Sizin için hayırlısıysa gelsin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar.